Şuranın güzelliğine bak. Ha, orada da jandarma var. Su azalmış mı ya? Hatta kahvemizi de orada içelim. Baksana şöyle bağladım. Gayet güzel oldu değil mi? Çanta almadım. Neden bu köprüyü? Yıldız Köprüsü. Yani yüz yirmi sekiz metre uzunluğunda ve Evet, selam dostlar. Güzel insanlar. Yeni bir motovlogla yeniden birlikteyiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Düştük yine yollara. Bakalım gidon bizi nereye götürecek? Evet, öyle bir çıkayım dedim. Hem bizim içerikler aksamasın, YouTube'u aksatmayalım. Hem de şöyle motorla biraz hava alalım istedim. Biraz evden uzaklaşmışım, hava alalım derken bayağı iyi noktalara geldim açıkçası. Evet, motor aşkı böyle bir şey işte. Gezi aşkı böyle bir şey. Şöyle bir turlayalım dersin. Abo, bir de bakmışsın ki var ya, yoksun abi. Kaç kilometre gitmişsin yani. Tın tın tın. Yavaş yavaş. Fazla kendimizi kasmadan. Uzun yoldan biraz tırsıyorum açıkçası. Yani maşallah arabalar öyle bir gidiyor ki yani var ya yüz, yüz elli, iki yüz anasını satayım hiçbir şey yok. Milletin acelesi var. Ne acelesi varsa sanki.
Oo, tır geçiyor bak. Abi hemen savuruyor. Hemen, hiç af yok. Af yok. Şuradan bir girelim ha. Evet dostlar, burası Hamidiye ne parkıydı? Geziyle alakalıydı. Dinlenme tesisleri de, hara kafeler, atlar, matlar, her şey var dostlar burada. Mini minyatürler var. Bak mesela minyatür. Sivas'ın tarihi güzelliklerini burada resmetmişler. Gayet güzel, gayet konumlu. Ata binen var mı? Aa, güzel bir at var bak. Hara var burada dostlar. Bir de Savaş Atları Müzesi diye bir müze var. Efsane bir şey. Ücretli bu arada. Fakat değer yani. Hani elli lira, yüz lira iyi bir rakam. Bir de şöyle yani ben müze gezmeyi seviyorum açıkçası. Evet, dik dik. Müze gezmeyi de sevdiğim için bana pek şey yapmıyor ama ben bu yoldan gitmeyeceğim. Yani şurada bir tane ara yol var. Orası biraz daha güzel. Oradan gitmek daha mantıklı. Hem sağa sola bakalım biraz ya. Ne var ne yok. Bu sayede sizler de görmüş olursunuz. Şuradan mı gidiyorduk? Evet. Evet dostlar, yakın zamanda kamplarımıza da başlıyoruz. Kamplarda gelecek, gelecek dağlarda, taşlarda. Neler yaşayacağız acaba ya? Kış geliyor. En sevdiğim şey ya, mevsim ya. Yağmur, kış, çamur. Oh, çok iyi olacak. Bayağı güzel. Bak mesela evlenen çiftlerin fotoğraf çekildiği noktalar işte. Güzel değil mi? Bence harika. Kır kahvesi diyor. Burada çok güzel noktalar var dostlar. Eğer Sivas'a yolunuz düşerseniz, düşerse harika noktalar var.
Efsane bir camimiz var burada. Şurada go-kart var. Hamidiye Yıldız Tank Camii. Burası böyle. Bak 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 bak. Oo, müziği de açmışlar ki baba. Binelim mi ya yoksa? Vay yavrum çok iyi gidiyor ha. Evet. Artısı da var, eksisi olduğu noktalar da var ama genel olarak insanların güzel vakit geçirebileceği şekilde yapmışlar. Mantıklı da bir yer yani. İhtiyaç her zaman var böyle yerlere dostlar. Her zaman var. İnsanın böyle sosyal noktalara, sosyal alanlara her zaman ihtiyacı var. Motorun arkasına çanta bağladım. Ulan ha düştü, ha düşecek. Abinin biri sağ olsun benzin alırken uyardı. Bak burası çok sıkıntılı ya. Yani var ya şuradan keşke bir tane göbek verilseydi arkadaş. Göbek yok. Ta yukarıdan AFAD'ın oradan dolanıp tekrar geri geleceğiz. Bu dağlar kömürden bilir, ben gül ömürdendir. Bu dağlar kömürden bilir, ben gül ömürdendir. E, gerisi yolcular kınalı bir şeyler diyordu onu. Evet, yeniden bir türküyü katlettik. Yeniden bir türkünün canına geçtik. Bırakalım türkünün sahipleri söylesin. Evet, bugün heyecanlıyız. Neden heyecanlıyız? Bugün kimin maçı var?
Bugün kimin maçı var? Bilin bakalım. Dostlar, bugün Türkiye'nin şampiyonluk maçı var. Türkiye'nin şampiyonluk maçı var anasını satayım. Allah'ım sen bize güç ver ya. Vallahi bak. Umarım güzel şeyler olur. Umarım kazanırız. Takımımız çok iyi ama Cedi herhalde oynamayacak ya. Öyle bir haber aldık. <laughs> Haberlere bakarsınız yani Cedi oynamayacak. Gerçi bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle maç bitmiş olacak. Düşünsene ya. Şu an bu videoyu izliyorsun ama maç sonuçlanmış. Güzel bir mutluluk olmaz mı? Akşam dokuzda. Umarım kazanırız ya. Ülkemize böyle mutlulukların, hani mutluluklar gerekiyor. Böyle şeylere ihtiyacımız var bence. İyi de olur zaten ya. Moral, motivasyon. Herkes için. Çılgınlar gibi kornaya basıp şöyle caddelerde. En son ne zaman yaptık onu yani hatırlayamıyorum. En son yaptığımızı hatırlamıyorum. Yani milli maçlarda şöyle bir meydanlara çıkıp ulan ne oluyor ya deyip böyle harikaydı, ne vurdu ya şöyle böyle deyip. En son herhalde e, Tuncay Şanlılar'da kaldı, İlhan Mansızlar'da kaldı, Euro iki bin sekizde kaldı değil mi? Belözoğlu falan, Rüştü Reçber, Arda Turanlar, Tugay Kerimoğulları. Oo hocam takımlara bak ya. İsimlere bak yani, anlıyor musun? İsimlere bak. Şimdiki futbolcular da nasıl satayım? beş milyon euro hocam çurt geldiği zaman hemen takımı satma çabasında. Sonra da açıklama yapıyor, diyor ki işte ben diyor takımım daha fazla kazansın diye bunu yaptım yani. Lan oradan. Hadi lan oradan. Neyse biraz devam edelim.
Ulan şurada bir tane arkadaşımız vardı ya. Bir bakalım bak. Bakalım orada gelsin. Merak ettim, çalışıyor mu hala? Çalışıyorsa bir selam verelim. Herhalde yok ya. Selamünaleyküm abi. İbo burada mı ya? Yok mu? Ha, izinde mi? He, tamam. Hadi kolay gelsin abi. Evet İbo geldik ama yoktun bak kardeş. Sonra izletirim bu videoyu sana. Şimdi İbo İbo bu bölgede oturuyor. Bu bölgeyi iyi bildiği için ona soracağım, bölgeyle alakalı soracağım birkaç tane soru vardı. Hani kampla alakalı, kurulumla alakalı birkaç sorum vardı. Hatta İbo tam olarak burada bir yerde oturuyor işte. Soracağım ona, nereye gidelim, nasıl yapalım diye. O da şans işte. İbo yok. İbo izinli. İbo tam zamanında izin almış. Hadi leylim leylalım, ben yoluna kurbanım. Ya canım kurtulam, ya derdime dermanım. Ya canım kurtulam, Ne derdime dermanım. Ayrılık Mevlam'ın yoluna kurbanım. Ne canı kurtulan, ne derdime dermanım. Oo. Oğlum rüzgar bizi atıyor ha. Allah. Rüzgar bizi sol tarafa doğru fırlatıp atıyor ya. Lan motor. Kendine gel. Motor oğlu motor. Torru. Allah devam ediyor. Nereye gidiyoruz bilmiyorum ki anasını satayım ya. Gidek bakalım. Benzinimiz bittiği yere kadar. Kalırsak bir yerde bir arkadaşımızı ararız artık. Ne yapalım? Ee, Köklüce diye bir köy var dostlar. Oraya geldim. Ufak bir gezinti yapayım dedim ve arkadaşımla karşılaştım yine. İşte küçük memleketlerde böyle sevdiğiniz, saydığınız arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla yolda karşılaşabilirsiniz yani. Evet, selamımızı verdik. Yolumuza devam ediyoruz. Güzel bir noktada bir güzel kahve içeriz. Tabii ki her zamanki gibi termosumuzu aldık yanımıza. Biraz da atıştırmalıklar. Yolumuza devam. Ben Evet dostlar, sizi mükemmel bir noktaya getirdim. Tarihi bir noktaya getirdim. Ülkemizde, yani Sivas'ta da, çevre illerde de burayı bilen pek fazla kimse olmaz yani. Yıldız Köprüsü dediğin zaman pek fazla hani aa orayı mı diyorsun falan diye kimse size şey yapmaz. Biliyorum orayı demez yani. Şimdi tarihine falan da bakarız. Çok seviyorum buraları, burayı bu arada. Arada bir gelirim buraya. Sandalyemi falan atarım. Otururum. Ee, çalışma mı var burada? Herhalde çalışma var. Baksana burayı normalde kapatmışlar yani. Şuranın güzelliğine bakın ya. Ee, orada da jandarma var. Su azalmış mı ya? Hatta kahvemizi de burada içelim.
Baksana şöyle bağladım. Gayet güzel oldu değil mi? Çanta almadık. Görüyor musun köprüyü? Yıldız Köprüsü. Ya. yüz yirmi sekiz metre uzunluğunda ve üç nokta beş metre genişliğinde olup Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde onarım görmüş. Roma döneminde inşa edilen köprü. Biraz önceki dediklerimin hepsini yuttum mu ben o zaman? Herhalde yuttum. Evet dostlar, Roma döneminde inşa edilen Yıldız Köprüsü. İsmi tabii ki de sonradan koyulmuştur büyük ihtimalle ama vay be. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılları arasında Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından yapılmıştır. Restorasyon yapılmış buraya daha sonra. Ama şu an bayağı sıkıntılı buralar ya. Ayaklara falan baksana. Çok iyi değil mi ya? Günümüzde yap- yapılabiliyor mu sizce böyle şeyler? Estetik yani. Daha sağlamı tabii ki de yapılabilir. Zaten baksana yıkılmış falan filan. Daha sağlamı yapılıyordur. Yapılacaktır illaki ama hani bu kadar estetik yapılabiliyor mu? Ördekler falan var bak, yavru ördekler. Çok iyi burası. Ve şöyle diyeyim size, bir leylekler var. Çok fazla sinek var bu arada. Otlardan kaynaklı herhalde. Bir de temiz olmayabilir. Su da çok temiz. Bu su dostlar, e, yukarıda Yukarı Yıldız diye bir köy var. Oradan geliyor Yıldız Irmağı. Büyük ihtimalle bu kısımda aşağı Yıldızlı mıydı? Yıldız mıydı? O köylerden biri. Aa, bir şey diyeceğim size. Burada yangın çıkmış ha. Söndürmeye çalışıyorlar. Jandarma o yüzden gelmiş demek ki. Bak leylekleri görüyor musun? Ne güzel uçuyorlar. Bak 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 bak. Güzelliğe bak. Evet dostlar, Yıldız Köprüsü. Zamanında buradan Heroslar, Meroslar geçerken ve daha sonrasında bizim paşalarımız, padişahlar, bir sürü yani insan makam mevki geçerken şimdi sadece Mustafa geçiyor yani buradan. Değil mi? Bizler geçiyoruz. Güzel bir şey değil mi bu? Bence harika bir şey ya. Bak aslında su çok büyük biliyor musunuz? Ama dağılmış. Bayağı dağılmış. Balıklar da var. Oo çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya. Balıklar da var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burada çok fazla balık var maşallah. Çok iyi. Su büyük ihtimalle buz gibi ha. Ha yukarıda ben girmiştim bu suya. Normal girmiştim yani hani.
Şortla falan. Çok soğuktu. İnanılmaz soğuktu ya. Yukarıda ama ilk doğduğu taraflarda, bu suyun doğduğu noktalarda. Buralara gelirken biraz daha güneş falan hani ısıtıyor olabilir. Bir de burası yayvan ya. Çabuk ısınır zaten su burada. Ama biraz böyle soğuk duruyor yani hani. Çok da şey değil. Bayağı balık var ya aslında. Çoktandır balığa da gitmiyorum. En son bir ay önce bir alabalığa falan gittim. Oradan sonra başka bir noktaya gitmedim. Neyse kış geliyor zaten. Balık yasakları da yok şu anda. Bu durumu değerlendireceğiz. Değerlendireceğiz. Oo. Şey ya, ördek. Yavru ördek. Onlar da suda nasiplerini yiyorlar ya. Nasiplerini arıyorlar. Bulduklarını alıp götürüyorlar tabii. Şurada kötü yangın çıkmış ya. Otlar yanmış komple. Yasak normalde bu. Anız yakma mı diyorlar. Anız mevsimi. Bildiğim kadarıyla yasak. Küçük çok fazla balık var. Üreme dönemi olduğu için büyük ihtimalle. Ha, asıl balıklar şöyle söyleyeyim size. Şu, bu hani Yıldızırmağı nereye dökülüyor? Kızılırmak'a dökülüyor. Asıl balıklar o noktada. Tam döküldüğü nokta var ileride orası. Yukarıda da keferler var. Gümüş keferler. Onlar da bayağı iyi. Yetişebilseydik şunlardan bir tane patlatırdık. Evet, Küheylan'a doğru geldik. Şöyle yıldızla bir fotoğrafını alayım şunun ya. Videosunu çekeyim. Kim bilir daha ne zaman geleceğiz. Lastikleri bak. Lastiklerin arasına çıkarttım şimdi de şöyle şöyle taşlar girmiş daha. Şu ortam güzel değil mi ya? Yani kahveni alıp, çayını alıp, kekini, pastanı, böreğini alıp da yani tam dinlenmelik ortam değil mi yani? Geldi. Ona şimdi eti pop falan vereyim dedim. Hayvan beğenmedi iyi mi ya? Etrafımda geziyor şimdi. Belki bir şeyler vardır. Bundan bir şeyler çıkar diyordur ama gitti artık. Evet, güneş batmaya başladı. Yıldız Köprüsü'nden Yıldız Köyü'nün aşağı Yıldız, yukarı Yıldız köylerinin tam ortasındayız. Tekrar yola yeniden düşeceğiz. Güzel bir rota oldu. Bu kadar uzaklaştım mı? Hiç bu kadar motorla uzaklaşmamıştım. Yani hani kamp için gittiğim oldu tabii.
üç yüz dört yüz kilometre gittiğim oldu. Kalıcı kamplarda yani, hani kurulum kamplarında o kadar oldu. Fakat motorla böyle güzel noktalara gelmeyi çok seviyorum, çok istiyordum. İlki de Yıldız oldu. Yıldız Köprüsü oldu. Daha sonrasında şey yaparız yani. E, bu Yıldız köylerin olduğu taraflarda bu suyun doğduğu, Yıldız Irmağı'nın doğduğu noktalara hep birlikte gideriz. Oraları da görmüş olursunuz. Ya bu videolardaki amacım şu zaten, hani sizlerle birlikte gezmek. Yani hani sizlerle birlikte bir şeyleri yapmak. Ben keyif alırken sizler de keyif alın istiyorum. Bak gitti, bir tane aile var orada. Aileden bir şey bulamadı. Kafasını büktü, geri geliyor. <laughs> Tam bir oyuncu ya. Tam oyuncu. Evet, şuradaki ateşi de söndürdüler. Çünkü yasak yani. Onu yakmaları yasak. Rotamızı tamamladığımıza göre artık veda zamanı. Farklı rotalarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı beğenmeyi, abone olmayı, daha doğrusu kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hani ben ve benim gibi böyle hani video içerik üreticisi arkadaşları desteklediğiniz zaman daha iyi, daha güzel, hani motivasyonun yerinde videolar gelecektir kesinlikle. Bunu da zaten sizler de ufak tefek biliyorsunuz yani. Hani yıllardır insanlar sonuçta YouTube izliyorlar. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.